Kamil robotunu şeklinde kodlayarak A noktasından B noktasına gitmesini istemektedir. Şimdi bir saniye geçiş süreci var diye vermiş arkadaşlar. Bu bizim kullanmamız gereken bir bilgi değil. Çünkü biz A ile B arasındaki mesafeyi istiyoruz. Şimdi bakalım. Ne yapıyor arkadaşlar? İleri, ileri, ileri gidiyor. Tekrar kendi etrafına döndüğünün de bir gereği yok. Çünkü A B arasında hareket etmemiş olur, ilerlememiş olur veya geri gitmemiş olur. 3 tane ileri gidiyor. O zaman 3 çarpı her bir saniyede 6 çarpı 8 saniye şeklinde gidiyormuş. Eksi diyorum arkadaşlar. Bir tane de geri gelecek. Geri geldiğinde 6 çarpı 4 saniye. Çarparsam eğer 18 çarpı 8 eksi 24 oluyor. 18'i 8 çarparsam 144 eksi 24'ten 120 metre olarak bulunur. AB arası. Doğru cevap B seçeneği. Raşit Bey erken rezervasyon indirimlerinden faydalanmak için yukarıdaki kriterlere göre 4 gece tatil satın almıştır. Şimdi yetişkinin fiyatı 206. 7 ile 15 yaş arası yarı fiyata, yani 206'nın yarısı 103. 0-6 yaş ücretsiz. Şimdi çocukların yaşları 5 ve 14. 5 yaş ücretsiz arkadaşlar burası. Ücretsiz. 14 yaşındakinin fiyatı da 203, 103 TL. 2 yetişkin 2 çocuk, yani 4 gece. Şimdi yetişkinlerden 2 kişi olduğuna göre arkadaşlar 206 çarpı 2 12, 1 elde 0, 1, 4 olacaktır. Bu arkadaşlar 4 gece kalacak. 4 ile çarparsam eğer 8, 4 kere 1 4, 4 kere 4 16. 1648 TL yetişkinler için. Bir de 103 tane arkadaşlar var. Bir tane çocuk. Bu da 4 gece kalacak. 12, 1 elde 4, 0, 1 olur. 4 kere 1 4. Toplarsam eğer 1648 ile 412, 8 2 daha 10, 0 elde var 1, 4 1 daha 5, 1 de elde 6, 10, 0 elde var 1, 2060 TL olur. Doğru cevap B seçeneği. Güzel Turizm'in düzenleyeceği gezide kullanılacak olan otobüsün koltuk numaraları aşağıdaki görselde gösterilmiş. Öğretmenlere ayrılan koltuk numaraları bir doğal sayının karesi veya küpü olan sayılardır. Geri kalan koltuklara öğrenciler oturacak. Kaç öğretmen katılmıştır? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar en fazla 65'e kadar olduğunu görüyoruz. Bir doğal sayının karesi veya küpü. Şimdi karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 3 çarpı 3'ten 9, 4'ün karesi 4 çarpı 4'ten 16, 5'in karesi 5 çarpı 5'ten 25, 6'nın karesi 6 çarpı 6'dan 36, 7'nin karesi 7 çarpı 7'den 49, 8'in karesi 8 çarpı 8'den 64. 8. Bir de küplerine bakalım arkadaşlar. 1'in küpü 1, 2'nin küpü 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8, 3'ün küpü 27, 4'ün küpü 64. Şimdi 64'ü bir kere kullandım zaten. 1'i de bir defa kullandım. Geri kalanı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane olur. 10 tane öğretmen katılmış. Doğru cevap C seçeneği. Otobüste boş yolcu koltuğu kalmadığına göre Güzel Turizm bu geziden toplam kaç TL gelir elde etmiştir? Şimdi bakalım arkadaşlar. Burada turuncu koltuklar 150, yeşil koltuklar 120. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. 26 tane turuncu koltuk var. Yani 150 ile çarpacağız. Şu şekilde çarpalım arkadaşlar. 150 ile daha rahat görelim diye. 0, 6 kere 5 30, 3 elde 9, 5, 2 kere 0 0, 2 kere 5 10, 10'un 0 elde var 1, 2 kere 1 2, 1 de elde 3. Toplarsam eğer 3900 TL turuncu koltuklardan. Toplamda 26 dedi arkadaşlar. Toplam koltuk kaçtı? 65. 65'ten de 26'yı çıkartırsam eğer 5'ten 6 çıkmaz. Komşudan bir onluk alacağız. 15'ten 6 çıkarsa 9 kalır. 39 koltukta 120 liralık. O zaman 120 çarpı 39 çarparsak eğer 0, 9 kere 2 18, 1 elde. 9 kere 1 9, 1 de elde 10. 3 kere 0 0, 3 kere 2 6, 3 kere 1 3. Toplarsak 8, 6, 4. Bu ikisini toplayalım arkadaşlar. 4680, 3900. Topladığımızda 0, 8, 15, 1 elde, 7, 1 daha 8. 8580 TL olur. Doğru cevap A seçeneği. Özlem öğretmen öğrencileriyle en çok iki işlem türü içeren parantezli ifadelerin sonucunu bulmayla ilgili etkinlik kartlarını hazırlamış. Bu etkinlikte işlem kartı ve sayı kartı üst üste getirilerek oluşturulan işlemin sonucu bulunuyor. Örnek olarak arkadaşlar 75, 45, 3 sayıları verildiğinde parantez içerisinde 75'i 45'i yazarsam bölü 3 şeklinde yazarsam arkadaşlar dışarıya buradan sonucu 10 elde ederim. Şimdi buna göre verilen bu işlem kartları ve sayı kartlarının eşleştirmesi etkinliğinde aşağıdaki sonuçlardan hangisi elde edilemez? Sırayla işlemlerimizi yapalım arkadaşlar. Birincisinde bunlar üst üste getirilirse 7, 9, 4 olarak.
7 artı 9'dan 16 bölü 4'ten 4 olur. Burada arkadaşlar 12, 9, 3 olursa 9 eksi 3'ten 6, 6 çarpı 12'den 72 olur. 72 elde ettik. Peki bunları yer değiştirirsem arkadaşlar. Yani bu sefer de tam tersini yapacağım. Bu sefer arkadaşlar 12'yi bu tarafa getiriyorum. 12, 9, 3. Diğer tarafa da 7, 9, 4 olarak yazarım arkadaşlar. Toplarsam eğer 21, 21 bölü 3'ten 7. 7'yi de elde ettim. Önce parantezin içerisinde 9 eksi 4'ten 5, 7 çarpı 5'ten de 35. Bunu da elde ettim. Ancak 3'ü elde edemedim. Doğru cevap D seçeneği.